Yat lan aşağı. Yabancı birine yumruğumuzu attık. Haydi geçelim diğer takımlara. Let's go. Bot değil de. Aldım.
Adamsızlık dedi, adam geldi.
Kardeşim yat aşağı. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, bugün Livi, Livik'teyiz ve Gronsa atlayışımızı gerçekleştirdik. Şöyle güzel bir silahla oyunumuza başlayalım.
Burada pek adam olmaz ama e, sonra e, şu Middlestein tarafına doğru gideriz.
Ya ben bak buradan uçak rotasyonu geçiyor diye bu arada atladım ben de. Hiçbir adam atlamadı ya. Neyse arkadaş.
Geldi geldi. Geldi adam geldi oğlum.
Tamam tamam bekle.
Alabilirim ama şurada.
Senin yayın açtığın video nerede Refik, gözükmüyor bende.
Bilmiyorum. Yapma yapma yapma, ölme sakın.
Harbi yok bu arada. Nerede? Aa, harbi yok Refik. Niye yok lan?
Tam botmuş botmuş.
Oğlum Refik'in canlı yayın açtığı yok.
Aldım.
Helal lan. Şerefsiz bitirecekti bu arada. Gel Refik abi yumruklamaya başlıyor, beni kurtar.
Yat lan aşağı. Arkadaşlar her neyse yine yabancı birine yumruğumuzu attık. Haydi geçelim diğer takımlara. Let's go.
Adamsızlık dedi, adam geldi amına.
Kardeşim yat aşağı. Ay çok güzel vurdum inceden. Ebesini satayım. Ebesini demiş bana, anasını satayım. Kaç, iki yüz metre var rahat ha.
<laughs> Evet satayım diyor.
Kanka yat aşağı diyeceğim de. Rakip arkadaşlarım bizi yatırabilir aşağı.
Nerede bu arada? Aha gördüm. Şura. Alırsın. Ha botmuş herhalde.
Yok yok, bot değil de.
Bot lan bot.
Bot değil mal. Adam eğim açıyor Ahmet, ne ne botu?
Botlar da iyi açıyor Refik.
Gel gel, burada dört kişilik takım var. Sağda bir kişi var. Şurada da birini baydım, onu kurtarmaya biri gitti. Biri de baygın solda.
Ben gördüğümü alıyorum o zaman, sana falan salmıyorum.
Gel gel. Bana oynasana Ahmet.
Dur aldım onu.
Aha görünüyor. Buradan görünüyor, gel gel gel. Şuraya gel.
Yat aşağı. Ahmet abim yukarıda M yirmi dört falan vardı, onu alabilirsin. Arkadaşlar güzelce buradan da dört leşçimizi çektiğimize göre haydi geçelim diğer takımlara. Let's go. Lan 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 lan. Gel beni kurtar abim, beni kurtar, beni kurtar. Adama gösterme. Adamsın. Kardeşim ya vallahi ya. Bot sesi çıkartıyorlar ya.
Şerefsiz. Gitmiş şuraya pusmuş, görünmüyor da ha. Selamünaleyküm hocam.
Ya yine bot vurduk ya. Oğlum diğeri daha bak. Kardeşim bak. Diğeri daha güzel tutuyor, anladın? Gel gel, hayır hayır.
Atlatayım mı?
Anladın mı? Gösterim tıklama oranı diye bir şey var biliyorsun Ahmet, değil mi?
İnadına şuraya geçeceğim.
Millet yirmi beş yaş deyince böyle bir bakıyor.
Aha.
Öf, üçünü de temiz çektim arkadaşlar.
Winner winner.
Chicken Dinner. Bu nasıl bir isim lan?
Chicken dinner. Hadi bakayım.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Winner winner chicken dinner.
Kardeşim yatın aşağı, Russunuz, yatın aşağı.
Çıkın çıkın.
Yatın bebişler.
Ruslar. Privat Davay davay.
Her neyse arkadaşlar.
P U B G on iki.
on altı leşli güzel bir maç idi. Uzat arkadaşlar, az önce de, e, kaç leş almıştık lan? on beş leş aldık. Şimdi de on altı leş aldık arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Uz-
Önceki şey on beş.
Arkadaşlar.
Aynen ikisini de birleştirdim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.